Bugün AK Parti İstanbul İl Başkanlığı olarak, kadın kolları olarak Yasin Börü davasının duruşmasına geldik. Ben daha önceki duruşmaları da takip ediyordum. Ama burada bugün özellikle şehit annelerimizin yanında olduğumuzu göstermek üzere kadınlar olarak toplandık. Çünkü o annelerin acıları dinmiyor, gözyaşları dinmiyor. 2 yıl geçmiş olmasına rağmen olayın üzerinden hala bugünkü tazeliğini koruyor. Ve ben davaya katılmış bir avukat olarak şunu söylemek istiyorum. Maalesef şu anda dava ile ilgili bütün deliller karartılmış durumda. Ve baktığınız zaman dışarıda iyi ki öldürdük sizin çocuklarınızı diyen caniler duruşmaya girdiklerinde her biri masum kesiliyorlar. Her biri çeşitli senaryolar uyduruyorlar. Kimisi bakkala ekmek almaya gitmiş, kimisi kahvede oturuyormuş vesaire bir sürü hikayeler anlatıyorlar. Dolayısıyla bu davanın seyrinin adil bir şekilde sonuçlanması için biz bu davanın anneler olarak, kadınlar olarak takipçisi olmaya karar verdik. Bundan sonra da her duruşmada inşallah katılmaya, takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü bu sadece bir cinayet davası değil. 16 yaşındaki bir çocuğun ve bir Kürt çocuğun. Bakın, bu ilk defa kendi milletine yapılmış bir zulümdür. Yani Kürdü Kürde kırdırmaktır bu. Altında çok sebepler yatmaktadır. Kurban eti dağıtmaya giden masumane küçücük yaştaki çocukları IŞİD'ci diyerek. Çünkü IŞİD üzerinden bir takım provokasyonlar yapılmak isteniyordu. Ama bizim feraset sahibi Kürt vatandaşlarımız buna bütün bu olaylara rağmen meydan vermediler. Sadece öldürmekle, bıçaklamakla kalmadılar. Balkondan aşağı attılar. Balkondan aşağı atmakla kalmayıp cesedini yaktılar ve üzerinden arabayla geçtiler. Ve maalesef ki bunu yapan da bir kadındı. İşin en acı tarafı da bu. Bunu yapan da bir kadındı. Bu olayda çok çelişkiler var. Kadınların cinayeti, Kürdün Kürt'e öldürülmesi, bunlar çok detaylı incelenmesi gereken ve olayların üzerinin örtülmemesi gereken konulardır. Azmettiriciler bugün meclisi protesto etmekle kendilerini, milleti tehdit ediyorlar.
Tutuklanıp gözaltına alınmalarını hukuksuzluk gibi göstermeye çalışıyorlar. Aslında bu olayların insanlık suçu olması gerekir ve bu canilerin de bu insanlık suçuna azmettirici olarak yargılanması, bu davaya da dahil edilmeleri gerekir. Biz adil bir sonuç alınabilmesi için, annelerin yüreğinin ferahlaması için her zaman elimizden geleni yapmak için gayret edeceğiz.